Başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı Sen Çal Kapımı, Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Produ ödüllerinde, yabancı dilde en iyi telenovela ödülünün sahibi oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin İngilizce konuşarak teşekkür etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Sen Çal Kapımı dizisinde rol almalarının ardından aşk yaşamaya başlayan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in ünü Türkiye sınırlarını aştı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı Sen Çal Kapımı, Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Produ ödüllerinde, yabancı dilde en iyi telenovela ödülünün sahibi oldu. Erçel ve Bürsin, sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulundu. Kerem Bürsin ve Hande Erçel İngilizce konuşarak teşekkür etti. MF Yapım tarafından çekilen ve 2 sezon, 52 bölüm olarak yayınlanan Sen Çal Kapımı yurt dışında destan yazıyor. Dizi öylesine beğenildi ki yurt dışında ödüllere layık görülüyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in de adını dünya çapında duyurmasını sağlayan Sen Çal Kapımı Latin American Produ Awards'ta, yabancı dildeki en iyi dizi seçildi. Haberi alan Hande Erçel de Latin Amerika'daki hayranlarına teşekkür etmek için İngilizce bir mesaj yayınladı. Halen dilini geliştirmek için ABD'de bulunan ünlü oyuncu mesajında,
Hola everybody. I'm so happy. Thank you, Produ, for this award. And thank you for all your support. Keep watching us. Muchas gracias.
Hola, everybody. First of all, I'd just like to say thank you. Thank you, Produ Awards, for this incredible award. It's an absolute honor, and as the Love is in the Air family or the Sen Çal Kapımı family, absolutely grateful and honored to be receiving this, and something we'll be cherishing forever. So thank you all so much. Keep watching us. The support is phenomenal. So whoever's watching this and is a supporter, we absolutely love you. If you're not a supporter, we still love you. But yeah, so thank you. Thank you for the award. You all take care, be healthy, stay classy, and see you all soon. Bye.
"Herkese merhaba, bu ödüle layık görüldüğüm için çok mutluyum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bize şans vermeye devam edin," dedi ve mesajını İspanyolca, "Muchas gracias, çok teşekkürler," diyerek sözünü tamamladı. Sen Çal Kapımı dizisi bugün dünyanın birçok ülkesinde beğeni ile izleniyorsa bunun nedeni Kerem Bürsin ile Hande Erçel ikilisinin oluşturduğu kimyadır. Dizinin hikayesi ve ortaya konulan emek de çok önemli. Ancak başrol ikilisinin iyi uyumu her şeyin başında geliyor. İkilinin birbirleriyle tanışmaları da dizi öncesinde yapılan bir tanışma toplantısında oldu. Bu toplantı öncesinde birbirlerini tanımayan ikilinin, daha ilk görüşmede iyi bir enerji yakaladıkları ortaya çıktı.
Hande Erçel, katıldığı etkinlikte aralarındaki kimya uyumu ile ilgili soru üzerine şöyle konuştu: "Kesinlikle enerjiyle ilgili bir durum. Çok yakın ilk birbirimizi tanıma aşamasında da çok yakın arkadaş olunca o kimya bir kere tutunca, partnerlik ilişkisinde o çok kıymetli oluyor." Hedeflerinin güzel bir iş çıkarmak ve eğlenmek olduğunu anlatan Kerem Bürsin, bunu başardıklarını da ifade etti. Dizinin ilk başlarında izleyicinin sevip sevmeyeceğine yönelik endişelerinin olduğunu anlatan Hande Erçel, televizyonda neyin beğenileceğini anlayamadıklarını belirtti. Öte yandan sadece Türkiye'de değil dünya çapında üne ulaşan Hande Erçel kariyer basamaklarını hızla tırmanıyor. Bugüne kadar hep dizilerde rol alan güzel oyuncu şimdi de ilk sinema filmiyle gündemde. En son rol aldığı Sen Çal Kapımı dizisiyle ününü dünya çapına taşıyan Hande Erçel, durdurak bilmiyor. Halen dil eğitimi için New York'ta bulunan ve kendini geliştirmek adına dizilere kısa bir süre ara veren Erçel, Sen Çal Kapımı ile elde ettiği başarının tadını çıkarıyor. Hande Erçel bugün de gündeme kariyerinin ilk sinema filmiyle geldi. Bugüne kadar hep televizyon dizilerinde rol alan yetenekli oyuncu, kariyerinin ilk sinema filmi için kısa süre önce kamera karşısına geçmişti. Hande Erçel, Türk-İran ortak yapımı Mesti Aşk filminde rol almıştı. Çekimleri uzun süre önce tamamlanan Mesti Aşk filminin ilk fragmanı bugün yayınlandı. Mevlana Celaleddin Rumi ve can dostu Şems-i Tebrizi'nin hayatının anlatıldığı filmde başrolleri iki İranlı oyuncu Parsa Pirouzfar ve Şahab Hüseyin'i paylaşıyor. Parsa Pirouzfar Mevlana Celaleddin Rumi'yi canlandırırken Cannes Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü kazanan Şahab Hüseyin'i de Mevlana'nın can dostu Şems Tebrizi'ye hayat veriyor. Hande Erçel filmde, Mevlana Celaleddin Rumi ve karısı Kerra tarafından evlatlık edinilen, Şems-i Tebrizi ile evlenen Kimya Hatun'u canlandırıyor. Filmde ayrıca İbrahim Çelikkol, Boran Kuzum, Selma Ergeç, Bensu Soral ve Burak Tozkoparan rol alıyor. Önümüzdeki günlerde gösterime girmesi beklenen Mesti Aşk, Hande Erçel'in ilk filmi olması sebebiyle kariyerinde büyük bir önem taşıyor. Filmin fragmanının ilk kez yayınlanmasıyla Hande Erçel bir anda Twitter'da gündem olmayı başarmıştı. ENG Yapım Medya ile Semarya Film ortak yapımı olan projede Mevlana'nın hayatına yönelik farklı bir bakış açısı getirilecek. Yapımcılığını Mehran Borumand'ın üstlendiği filmin yönetmeni Hassan Fadi. Ayrıca Türkiye'de yayınlandığı dönem çok büyük ilgi gören ve final yaptığı gün sosyal medyada paylaşım rekoru kıran Sen Çal Kapımı çok yakında bir ülkede daha yayınlanacak. Sen Çal Kapımı, yakında ABD'li izleyicilerle buluşacak. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in kariyerlerindeki en büyük çıkışı yapmasını sağlayan, isimlerini dünya çapına taşıyan Sen Çal Kapımı dizisi yakında ABD'de de yayınlanmaya başlayacak. ABD'li izleyiciler Sen Çal Kapımı dizisini Telemundo kanalından izleyebilecek. Sen Çal Kapımı ayrıca Şili, Costa Rica, Honduras, El Salvador, Peru ve Porto Rico'ya da satıldı.
Tüm bu ülkelerle birlikte Sen Çal Kapımı'nın yayınlandığı ülke sayısı 85'e ulaşacak. Sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok ülkesinde büyük olay yaratan Sen Çal Kapımı, Fox TV ekranlarında 8 Eylül 2021 tarihinde 52. bölümü ile birlikte sona ermişti, vedası da muhteşem olmuştu. Twitter'da en çok konuşulanlar arasında yerini koruyan Sen Çal Kapımı, tek bir günde 9 milyona yakın tweet atılan dizi olarak Game of Thrones'un 7.8 milyonluk dünya tweet rekorunu da kırmıştı. Sen Çal Kapımı, dünya ve 38 ülke gündeminde yer almayı başarmıştı. Toplam 85 ülkede yayınlanacak olan Sen Çal Kapımı dizisini böylece dünyanın neredeyse yarısı izlemiş olacak. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.